Merhabalar. Bugün sizlere ERİK hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. ERİK, Gülgiller familyasından Prunus cinsinden meyvesi yenen bazı ağaç türlerinin ortak adıdır. Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesinin yüksek yayla mıntıkası ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin kurak ve çok sıcak bir kısım yerleri hariç her tarafta yetişir. Erkenci dönem can eriğinin yaz ortalarında olgunlaşan Japon eriği takip eder. Ağustos'ta olgunlaşmaya başlayan Avrupa eriği ise Ekim ayına kadar yenebilir. Farklı dönemlerde olgunlaşan eriğin farklı biçim ve büyüklükteki meyvelerinin ince kabuğu türlere göre yeşil, sarı, kırmızı ve mor renktedirler. Türkiye'de en tanınmış erik çeşitleri can eriği, papaz eriği, mürdüm eriği ve tatlı üryan eriğidir. Anavatanı Anadolu olan erikler dünyanın değişik iklim bölgelerine göçler ve harpler sebebiyle adapte olmuşlardır. Kafkasya ve Hazar Denizi çevresinden dünyaya yayıldığı sanılmaktadır. Prunus insitata adlı bir diğer erik türünün anavatanı ise Şam bölgesidir. Bütün dünyadaki erik çeşitlerinin sayısı iki binden fazladır. Türkiye'de yetiştirilen çeşitlerin sayısı da iki yüzün üstündedir. Erikler olgunluk zamanlarına, kullanma şekillerine göre çeşitlere ayrılır. Erik ağaçları tür ve çeşitlerine göre iri boylu ağaçları teşkil ettikleri gibi küçük boylu ağaçlar veya çalı şeklinde olanları da vardır. Sert çekirdekli bir meyve ağacı olan eriğin iç kısmının sertleşmesiyle sert çekirdek kabuğu meydana gelir. Yenilen kısmı etli ve suludur. Meyveleri şekil, renk ve tat bakımından çok farklıdır. Çekirdekleri acıdır. Erik çeşitleri tohum teşekkülü bakımından kendine verimli, kendine kısmen verimli ve kendine kısır olarak üç grup altında toplanır. Kendine kısmen verimli çeşitlerden de iyi ürün alınabilmesi için tohum teşekküllü çeşitlerine ihtiyaç vardır. Erik ağacı çeşitli toprak tipinde yetişmekle beraber en iyi olarak besin maddelerince zengin, humuslu, sıcak yeteri kadar nemli, orta derin ve derin topraklarda iyi yetişir. Kültür erik çeşitleri çelik ve aşıyla üretilir. Fidanlıklarda en çok durgun göz aşısı kullanılır. Kültür erik çeşitleri için muhtelif erik türleri şeftali, kayısı ve badem anaç olarak kullanılabilir. Meyvelerinde şekerler, pektin ve organik asitler vardır. Meyve olarak yenir, kurutularak hoşaf ve çeşitli yörelerde çeşitli pestil yapımında kullanılır. Erik bol miktarda B vitaminleri içermektedir. Ayrıca potasyum ve magnezyum minerali açısından da zengin bir meyvedir. yüz gram taze erik kırk altı kilo kalori, on yedi virgül sekiz gram karbonhidrat, iki yüz doksan dokuz miligram potasyum, on yedi miligram fosfor, iki miligram sodyum, on sekiz miligram potasyum, sıfır nokta beş miligram demir, sıfır nokta dört miligram lif içermektedir. Ayrıca A, B bir, B iki, B üç, B altı, C, E vitamini de içermektedir. Yaz meyvesidir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.